Ve ticari hareketliliği dikkat çeken Bolu'nun Gerede ilçesindeyiz. Gerede Belediye Başkanı Mustafa Allar zirve konuğumuz oluyor.
İsmim Mustafa Allar. 20.08.1966 doğumluyum. Evliyim. 3 tane evladım var. Ellerinizden öper. Doğup büyüdüğüm topraklar. Gerede'nin köyünde doğdum. Doğduğum günden bugüne değin de bu ilçede yaşamaktayım. Hem ticaretimi hem siyasi hayatımı bu ilçede devam ettirmekteyim. Tabii Gerede Bolu'nun en büyük ilçesi. Ankara'ya komşu, yine Karabük ve Çankırı'ya komşu. Yine D100, D750 ve TEM otoyolunun kesiştiği Doğu Anadolu'yu, İç Anadolu'yu, Karadeniz'i Marmara'ya bağlayan önemli ilçelerden bir tanesi. Gerede bir sanayi şehri. Bunu özellikle ifade etmek istiyorum. Çünkü sanayi deyince Gerede'de yaklaşık 800-900 yıl, yani ne zaman geldiği, ne zaman vücut bulduğu belli olmayan bir deri sanayimiz var bizim. Deri sanayi büyükbaş hayvan derilerinin işlenmesi yarı mamul şeklinde ayakkabılık derinin hem iç pazara aynı zamanda dünyaya açılan bir penceresi. Şu anda çok şükür arıtma tesisimiz Çevre ve Şehircilik Bakanlığımızın istediği deşarj standartlarını yakalayan daha üstünde bir modern bir arıtma tesisini hayata geçirdik. Şu anda Türkiye'nin büyükbaş hayvan derisinin işlendiği en önemli üst merkezlerinden bir tanesi. Bunu da burada ifade etmek istiyorum. Tabii deri sanayi sadece bizim sanayi alanında deri sanayi değil, aynı zamanda karma organize sanayimiz var. Sanayi alanında büyük hamleler yaptığımızı özellikle ifade etmek istiyorum. 1975'li yıllarda rahmetli Profesör Doktor Necmettin Erbakan tarafından ilçemize kazandırılmış çelik konstrüksiyon ismi Gergonsan olarak, yani fabrika yapan bir fabrika vardı. Firma işlemini devam ettiremedi. Dolayısıyla burası TMSF'ye devredildi. Battıktan sonra biz burayı tekrar şu anda ülkemizin savunma sanayine, Aslan Savunma Sanayi GEPAT, masamızda bulunan şu ürünler artık Gerede'de yani stratejik bir ürün. Bu ürünlerin dolumundan gövdesine kadar, tapasına kadar artık 850 bin metrekare bir alanda şu anda savunma sanayiye kazandırmış durumdayız. Bolu'da ne Bolu merkezde ne ilçelerinde mikro bölgeleme diye, yani depreme hazırlık noktasında herhangi bir proje üreten il ve ilçe yok.
Biz ilçe bazında Türkiye'de ilk defa, tabii Kuzey Anadolu fay hattı bizim ilçemizi ikiye bölmesi hasebiyle de ilk defa bakanlık tarafından mikro bölgelemesi yapılan, aynı zamanda fay hattının bilimsel olarak tespiti yapılıp ona göre yerleşim alanlarımızı, fay hattı üzerindeki yerleşimlerimizi oradan daha rezerv alanlarına taşımak, vatandaşımızın mal ve can güvenliğini çok iyi noktaya taşıyabilmek için de büyük hamleler yaptık. Yani şu hemen arka tarafımızda görünen proje 11.75 hektarlık bir alan. Burada biz 1100 bağımsız bölümü yıkarak şu anda vatandaşımızın daha güvenli konutlarda yaşamasını sağlama noktasında da emin adımlarla ilerliyoruz. Sosyal belediyecilikte sınır tanımıyoruz. Bunu özellikle belirtmek istiyorum. Her vatandaşımızın ne ihtiyacı varsa, yani AK Parti belediyeciliği noktasında Sayın Cumhurbaşkanımızın önderliğinde, yani kapısını çalmadığımız, ihtiyacını gidermediğimiz, bize kim müracaat ediyorsa onlarla ilgili sonuna kadar destek oluyoruz. Diğer taraftan kültürel mirasımız olan geleneksel hayvan ve emtia panayırımız var. Bakın bu son derece önemli kültürel olarak. Türkiye'nin en büyük panayırlardan bir tanesi. Peki panayırlarımızın en önemli özelliği ne? Türkiye'nin her tarafından hayvan pazarının kurulması. Her tarafından alıcı ve satıcı geliyor. Panayırlarımızın tarihi 19, 20, 21 Eylül. Birinci panayır, 15 gün sonra ikinci panayırlarımız olacak. Buradan Türkiye'deki tüm vatandaşlarımızı merak eden, bu panayırı merak eden, nasıl bir panayırdır diye merak eden tüm vatandaşlarımızı panayırımıza buradan davet ediyorum. Tekraren bizlere bu fırsatı verdiğiniz için sizlere şahsım adına, ilçem adına teşekkür ediyor. Hepinize saygılar sunuyorum.